Burçin oğlumuz Fatih.
Fatih.
Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. İkinizi de bir yastıkta kocatmak nasip etsin. Üçer dörder bebeler nasip etsin.
Rakam vermeyelim yani.
Yani Tayyip için 3, Mehmet amca için 4.
Sanki
Bu erkek mi? Ha, dur, önce şeyi takalım da. Bismillahirrahmanirrahim. Geçti mi ya? Şişmiş ya.
Mehmet amca isteme konusunda tecrübeli de yüzük takmada.
Heh, tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatmak nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimiz titriyor ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ümmedi ümmiyim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin nebi ümmiyim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmiyim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatmak nasip etsin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Öpün bakın Mehmet amcanızın elini.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Senin yüzün daha güzel.
Burçin teyzen de o kadar. Zamanda gençlik istiyoruz diyenler falan çocuklar.
Süleyman. Hadi gel bakalım.
Ama şimdi yaşlandık ya.